Başlıyoruz. Başlayalım. Ama ben yazı yapmak zorunda kaldım. Hepsi ayrı olsun canım istiyor. Siz ama farklı farklı yapabilirsiniz. Size bakmıyorum. İnşallah sorun çıkmazdır. Niye kenara ayırdım biliyor musunuz? Çünkü her şeye karışmasın diye kenara ayırdım. Şöyle de kapatayım. Daha güzel olsun diye kapattım. Siz de öyle yaparsanız çok sevinirim. Bir boyutunu alayım dedim de bu küçücük bundan daha büyük olabilir. Şunları ben yapmıştım az önce ama çok önceden yapmıştım, bilmiyorum. Gel de bakalım ne olacağını ben bilmiyorum. O yüzden ben yapacağız. Yapıyoruz. Odaklanmazsanız, babanıza bir şey söylerseniz olmaz. Çünkü bunlar farklı bir olabilir. Çünkü siz odaklanmasınız olmaz. Şöyle kesersiniz, böyle kesersiniz, şöyle kesersiniz. Öyle olmaz. Böyle aynı benim gibi kesmeniz lazım. Taşırabilirsiniz küçücük. Olabilir öyle küçücük basit şeyler. Ben çok dikkat yapıyorum. Siz de aynı böyle olun da çünkü çok güzel olmasını çok sevinirim. Siz de böyle çekseniz daha güzel olur. Ben de öyle bakarım. Vay, çok güzel derim. Aa arkadaşlar, bana bir şey mi diyeceksiniz? Aa öyle mi? O zaman şöyle yapalım isterseniz.
İsterseniz pırppa yapabiliriz. Çalışma yapabiliriz. Çok önceden kinetik kum oynamıştık arkadaşlar. Şimdi de bugün bunu yapıyoruz. Ama çok önceden kinetik kum oynamıştık arkadaşlar. Çok önceden de. Ama ben üzgünüm. Kinetik kumu bugün oynamayacağız. Bu çok üzücü. Çünkü kinetik kumum çöp oldu. O yüzden size rica ediyorum. Kinetik kumu olmadığı için rica ediyorum. Çok teşekkür ederiz. Ve videomuza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ama hala kesiyoruz. Çünkü bu video az kaldığı için kesmek zorunda kaldık. Bu video az kaldığı için sizler bir telefon izleyince benim görersiniz. Tıklarsınız, izlersiniz. Zaten biz böyle bir şey yapmıştık. Bunları ben daha önce yapmıştım. Çok öncedendi ama bilmiyorum. Şu yapıştırıcı niye orada mesela? Üf. Videomuza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve böyle şeyler yapın. Annenize babanıza isteyin. Bunu ben annemden istedim. Ve annem çıkarttı. O yüzden ben çok dikkatli kesiyorum. Bunu dikkatli kesmezseniz çok kötü bir şeyler olur. O yüzden ağlarsınız ya da neden çıkarsın dersiniz. <clears throat> İçine kesebilirsiniz, sorun değil. Ben hastayım, bana dokunmasınız daha iyi. Arkadaşlar, videomuzu izleyin. Çok uzun bir video ama biliyorum. Şimdi bu bebeği yapıştıracağız. Bu bebek çok tatlı olduğu için böyle yaptık. Şunu kilotlu çorabına yapıştırayım. Siz de aynı böyle yapın. Bu kadar oldu. Ama daha fazla video çekebiliriz. Video hala bitmedi biliyorum. Çok hızlı olmalıyım arkadaşlar. Hala mı? Zaten hala yapmam gerek.
Ta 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 ta.